Moda insanın kendine yakışanı giymesi midir?
<laughs> Gerçekten Bilişim Vadisi'nde bunu konuşuyor olabilir miyiz? Bu bir şaka olduğunu düşünüyorum.
Yani yine de sormak istedik. Herkese merhaba. Bugün misafirimiz tasarımcı Arzu Kaprol. Hoş geldiniz.
Merhaba. Moda zamanın ruhudur. Zamanın ruhunu, hayatın getirdiklerini kıyafetler üzerinden konuşabiliriz.
Tasarlamak nedir? Derde deva olmak mıdır? Tasarımcı bir doktor gibi midir?
Tasarım aslında hayata dair bir derdi, bir çözüm önerisi olan insanlar aslında tasarımcıdır.
Giyilebilir teknolojiler.
Giyilebilir teknolojileri biz daha çok üç kategoride değerlendirebiliriz. Biyolojik, elektronik ve mekanik.
Iron Man'in kıyafeti de bir giyilebilir teknoloji.
Ne kadar güzel kıyafet değil mi?
<laughs> Biz ne zaman onlara geçeceğiz? Pandemi sonrası birçok deneyimimiz değişti.
Örneğin kıyafet üzerinden hadi deneyelim bunu okumayı. Önce beyaz kıyafetler giyeceğiz. Hijyene, temizliğe, duru olmaya, hijyenik olduğumuza dair kendimize ve etrafımıza öyle görmeye ve göstermeye ilk yaklaşımımız bu olacak.
Hı hı. Hocam şeyi soracaktım.
Lerdense
Bu yıl hangi renk moda diye soracaktım.
olamaz.
<laughs> Siz başladınız, elimden şey gitti ya.
<laughs> Hayır, hayır. Hayır, bir soru cevabı buradan devam edemez.
En güzel kozum gitti. <laughs> Plazalara dönmeyeceğiz dedik. E o zaman Paris Moda Haftası'na da mı dönmeyeceğiz?
Dönmeyeceğiz. Dönmeyeceğiz. Hali hazırda yapılıyor ama tamamen dijital platformlarda.
Hı hı. Belki biraz askeri alana da girebiliriz orada.
Bunun en uç örneği astronot kıyafeti. Çünkü o bir kıyafet değil, o bir yaşam ünitesi. Dolayısıyla giyilebilir teknolojiler dediğimiz zaman aslında insanı merkezinde tutan ama her şeyi kapsayan bir alandan bahsediyoruz.
Sanırım tükenmez kalem de benzer bir şeydi. Eğer çok bir...
Tükenmez kalem. Dünyada giyilebilir teknolojiler alanı henüz bir ülke tarafından sahiplenilmedi. Buna ben yapılmasını gönülden diliyorum ve bu alanda da hep birlikte çaba harcıyoruz.
Süpersiniz. Teknoloji ve tasarımı bir araya getirmek için inkübasyon merkezi, kuluçka merkezi hizmeti açıyoruz. Arzu Hanım da bizim orada giyilebilir teknoloji alanında mentörümüz.
Tek bir desen fikri dahi olsa, uygulama fikri dahi olsa kendi fikrinizle, kendi ekibinizle burada olmaya davet etmek istiyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.